Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içi çikolata dolu dev kurabiyeler yapacağız. Hemen tarifimize başlayalım. Kurabiyemize öncelikle tereyağı tavamıza alarak başlayalım. 4 yemek kaşığı tereyağını uygun küçük bir tavaya alıyorum. Bunu eritip soğutmam gerekiyor çünkü. Bunu erimek üzere ocağa alıyorum. Tereyağlarım erirken çikolatalarımı da eritmek istiyorum. 120 gram bitter çikolatamı cam kaseme alıyorum. Bunları da benmari usulü eritip soğutacağım. Kurabiyemiz için önce 2 adet yumurtamızı kırıyoruz. Yarım su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Esmer şeker de kullanabilirsiniz. Ama toz şekerle de aynı lezzeti verecektir ya da çok yakın bir lezzet. Ben daha önceden denediğim için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü herkesin evinde esmer şeker bulunmuyor. Yumurtayla toz şekeri yumurtalar beyazlaşana kadar çırptık. Şimdi yarım çay bardağı un ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Şimdi bunları tekrar çırpıyorum. Önce mikserimi çalıştırmadan karıştırıyorum. Bir toz bulutu oluşmasını istemediğim için sonrasında karıştırıyorum. Benmari usulü eritmiş olduğum bitter çikolatayı koyuyorum. Çikolata eridikten sonra ılıklaşmasını da bekledim. Onu da söylemek istiyorum. Şu kenardakilerini de alalım şöyle. Şimdi erittiğim ve soğuttuğum, oda sıcaklığına getirdiğim tereyağını ilave ediyorum. Çikolatalı tatlılarda olmazsa olmaz bir tutam tuz ekliyorum. Suflelerde de bu yapılır. Bunun özelliği çikolatanın lezzetini bir parça daha ön plana çıkartıyor. Bu şekilde bir tatlı yapıyorsanız ya da sufle yapıyorsanız bu detayı da unutmamanızı tavsiye ederim. Ben 140 gram bitter beyaz çikolata ve sütlü çikolata karışımını ilave ediyorum. Bu şekilde zincir marketlerde bulabilirsiniz. Hafif de ısıya dayanıklı olduğu için daha güzel ve ağza gelen bir lezzet oluyor. Ama bulamazsanız elinizde varsa da olan çikolataları küçük parçalara ayırarak da kurabiyenizin içine katabilirsiniz.
Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi 1 saat kadar buzlukta bekleteceğiz. Ondan sonra fırına alacağız. Kurabiye hamurumuz buzlukta dondu. Gördüğünüz gibi dondurmadan çok hafif, daha sıvı kıvamda. Şu şekilde alabiliyorum. Kaşık yardımıyla tepsime alıyorum. Şöyle dolu dolu bir kaşık. Şu şekilde bırakıyorum. Bir tepsiye 4 tane koyacağım. Çünkü yayılıp birleşmesini istemediğim için. Şimdi hafif bir düzeltme işlemi yapacağım. Önceden ısıtılmış 170 santigrat derece fırına alıyorum. Evet, bugün birlikte içi çikolata dolu yumuşak dev kurabiyeler yaptık. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.